Merhaba, ben klinik psikolog, uzman çift ve aile terapisti Işın Emeç. Bugün ilişkiler hakkında biraz sohbet edeceğiz. Konumuz da yine bence en çok dikkat çeken ve merak edilen konulardan biri, ilişkiye ara vermek ne demek? Bir ilişkide farklı sebeplerle partnerlerden biri ara vermek isteyebilir. Eğer ilişkide olmak istediğinizden veya ayrılmak istediğinizden tam olarak emin değilseniz, ilişkide sorunlara bir türlü çözüm bulamamışsanız, ara vermeyi ve ilişkiniz hakkında düşünmeye vakit ayırmayı istemek aslında oldukça doğal bir şey. Bu tam anlamıyla bir ayrılık demek zorunda değil. Ayrılık, ilişkinin devam etmemesinin net olarak istenilmediği bir durumdayken, ara vermek, ilişkinin devam edip etmeyeceği hakkında düşünmek, kişilerin ilişkinin devamına dair isteği ve daha sağlıklı devam edebilmesi için gerekenlerin tartılmasına dair bir süreç aslında. Verilen bu arada ilişkiden biraz uzaklaşıp belki içindeyken görülemeyen noktalara belli bir mesafeden bakabilmek için yaratılan bir alan söz konusudur. İlişkideki sorunlara bu belli mesafeden bakış aslında karma karışık bir şeyin içinde kalarak ayağınıza takılıp böyle yere düşmenize veya ilişki bağını tamamen koparmaktansa nasıl hissettiğinize bakabileceğiniz, kendinize iyi gelecek şeylere de vakit ayırabileceğiniz, ilişkinin içerisinde o süregelen kısır döngüleri farkına varabileceğiniz ve bu döngüyü değiştirmeye çabalamanın yollarını araştırmak, önceki denediklerinizden farklı bir şey denemenin gerekliliğini ve bu farklı şeyin ne olabileceğini kafa yormak için aslında en nihayetinde de artılarıyla eksileriyle bu ilişkinin devamına dair karara varmak için bu alanı yaratabilirsiniz. Eğer ilişkiye ara vermek düşündüğünüz bir şeyse neden ara vermek istediğinizi öncelikle partnerinizle paylaşın. Partnerinizle birlikte ilişkiye ara verme kararını aldığınızda bu mola için bir süre belirlemek iyi bir fikir olabilir. Bu noktada sınırların belli olması ve verilen araya dair süre dolduğunda her iki partnerin de bir araya gelip konuşması her iki kişi için de daha sağlıklı olacaktır. Ara vermek tam olarak bir ayrılık olmadığı için partnerinizle birlikte bu molanın sınırlarını da belirleyebilirsiniz.
Sürenin dışında başkalarıyla flörtleşmek, görüşmek, sizin ilişkide vereceğiniz aranın sınırları konusunda nerede durduğunuzu konuşmak önemli olacak. Bu molanın içerisinde neler kabul edilebilir ve neler kabul edilemez davranışlar, bunları da ortaklaşa belirlemeye özen gösterin. En nihayetinde Catherine Ford'un cümleleriyle iyi işleyen bir ilişkide iki kişi daima değişen mesafelerdedir. Doğru mesafe bir yandan sevgi ve yakınlığı iyi ayarlarken bir yandan da bir ötekine zararı minimuma indirgeyen mesafedir. Burada birkaç tane daha noktaya parmak basmak istiyorum. Birincisi, ilişkide hani dedik ya az önce belli bir zaman dilimi koymamız gerek. Yani belli bir zaman diliminin her iki taraf içinde bilinebilir olması önemli diye. Bu zaman her çift ilişkisinde daha farklı işleyebilir. Yani bu bir haftayı geçerse eğer çok kötü bir yere gidecek ve bir daha başlanmayacak demek değil. Bir ayı geçerse çok uzundur demek değil. Gerçekten ilişkinin ihtiyacına bağlı. Ve bu bağlamda düşünebilmek adına özellikle ara vermek isteyen partnerin hangi ihtiyaçlarla bunu dile getirdiğini duymak önemli olacak. Yani size burada maalesef bir zaman dilimi veremiyorum. Ama tabii ki böyle 3-4 aylık mesafeler çok da işleri zorlaştırabilir. Bir yandan şunu da biliyoruz. Özellikle çiftlerle çalışırken bazen o mesafeyi koruduklarında ve genellikle bu ortalama böyle bir ayı geçmeyecek bir süre olduğunda ve yeniden bir araya gelebildiklerinde gerçekten bazı şeyler daha konuşulabilir, daha soğumuş halde baş edilebilir oluyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Ben aynı zamanda resim çizen biriyim. O yüzden buradan örnek vereceğim. Benim için en anlamlı hali o. Bir resmi çizerken ürüne o kadar çok odaklanırsınız ki bazen tamamını görmek çok kolay olmayabilir. O yüzden aslında üretim aşamasında da bir ara veririz. Ve bu molanın içerisinde büyük resmi görebilmek için biraz uzaklaşırız. Biraz başka odaya gideriz, geri geliriz. İşte ışıkla, gözümüzdeki ışıkla odanın ışığı arasındaki farkı yeniden belirleyebilir hale geliriz. Ve böylece resme yeniden baktığımızda o küçük detayları inceleyip doğru dokunuşları yapmak daha mümkün olur. Biliyorum bir ilişki bazen bir resim kadar kolay olmayabiliyor veya bir resme göre daha zor gelebiliyor. Ama emin olun büyük resme bakabilmek için aslında ihtiyacınız olan şey bazen zoom out etmek. Yani ondan uzaklaşıp objektif olarak bakabileceğiniz bir açı yaratmak demek. O yüzden bu ihtiyacın tabii ki de ajandası ne, motivasyonu ne, bunları da göz önünde bulundurarak bakmak. Ama bu kadar da korkutucu olmadığını bilmek mühim. Bazen ilişkiye ara vermek ayrılığın bir altyazısı olabiliyor.
Yani partnerlerden bir tanesi bu ayrılığı nasıl aktaracağını, anlatacağını bilemediğinde veya tam olarak emin olamadığını, emin hissedemediğinde kendinden, ben ilişkiye ara vermek istiyorum mu bu niyette söyleyebiliyor. Böyle olduğunda öteki partner, siz hiç öyle olmadığını düşünseniz de aslında bunu çok kolay hissediyor. Yani bunun gerçekten ayrılıkla mı bağlantılı olduğunu, yoksa hakikaten o az önce bahsettiğimiz resme böyle daha geniş bir açıdan bakmak için mi olduğunu anlamlandırabiliyor. O yüzden eğer niyetiniz ilişkiye ara vermek değil de gerçekten bitirmekse, belki bunu konuşabilmek, belki bu arayı verirken bunu nasıl anlatacağınızın yollarını araştırmak ama ne kadar içten ve samimi olursanız karşınızdakine de o kadar büyük iyilik yapmış olursunuz, hiç unutmayın. İlişkiye ara vermek hakkında iki tane farklı noktaya baktık birlikte bugün sizinle. Ve biliyorum ki bir tanesi yapıcı, bir tanesi de çok yapıcı olmayan ve aslında ayrılığa götüren bir parça. Her ne olursa olsun bazen şunu da unutmamak lazım. Bazı ilişkilerin son kullanma tarihi var. Bazı ilişkilerin yeniden tazelenebilmesi için bir molaya ihtiyacı var. Bugünkü sohbetimizin de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.